Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 6 Temmuz 2021 Cuma günkü 10 numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup ve videomuzu beğenip bize destek olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak 2 Ağustos'ta çıkan sayılara baktığımızda 1, 2, 4, 8, 10, 16, 21, 25, 33, 36, 39, 44, 45, 53, 54, 60, 64, 65, 70, 72, 74 ve 76 sayıları çıktı. 10 bilen 2 kişi oldu. 423.426 TL ikramiye kazandılar kişi başı. İkisi de İstanbul'dan oldu. İstanbul, Ataşehir ve Küçükçekmece'den kendilerini tebrik ediyoruz. 9 bilen 30 kişi, kişi başına 3941 TL ikramiye kazandılar. 8 bilen 510 kişi 289.75, 7 bilen 5402 kişi 51.95, 6 bilen 33.301 kişi 8.85 ve hiç bilemeyen 59.047 kişi de 7 TL ikramiye kazandılar. Sizlere önermiş olduğumuz tahminlere baktığımızda birler basamağından 1, 4 ve 8 sayılarını doğru bildik. Onlar basamağından istediğimiz sayılar gelmedi. 10 ve 16 sayıları çıktı. 20'ler basamağından 25 sayısını bildik. 30'lar basamağından 33, 36 ve 39 sayılarını doğru bildik. 40'lar basamağından 44 ve 45 sayıları tekrar etti. 50'ler basamağından 53 ve 54 sayılarını doğru bildik. 60'lar basamağından 64 ve 65 sayılarını, 70'ler basamağından da 70 ve 74 sayılarını doğru bildik. Toplamda 13 tane tahminimiz yine doğru gelmiş oldu. Her zamanki gibi genel sonuç tablosuna baktığımızda 21 sayısının yine tekrar ettiğini görüyoruz. 44 ve 45 sayıları da tekrar eden diğer sayılar oldu. Başka da tekrar eden sayı olmadı. Toplamda 3 tane sayı tekrar etmiş oldu bir önceki çekilişe göre. Yine baktığımızda birler basamağından 4 sayı geldiğini görüyoruz. Onlar ve 20'ler basamağından 2 sayı çıktı. 30'lar basamağından 3 sayı geldi. 40'lar basamağından ve 50'ler basamağından yine ikişer sayı geldi. 60'lar basamağından 3 sayı ve 70'ler basamağından 4 tane sayı geldiğini görüyoruz.
Her zamanki gibi 1 ile 40 arası ve 41 ile 80 arası duruma baktığımızda ve yine tek çift durumuna baktığımızda son çekilişte 2 Ağustos'ta 11 sayı 1 ile 40 arası ve yine 11 sayı 41 ile 80 arası geldiğini görüyoruz. İki tarafta eşit geldi. Ve yine tek çift durumuna baktığımızda bir önceki çekilişin tam tersi olduğunu görüyoruz. 8 tane tek sayı geldi. 14 tane de çift sayı geldi 2 Ağustos'ta. Bir önceki çekilişte tam tersi olmuştu. Bakalım 6 Ağustos Cuma günü sayılar nasıl gelecek hep birlikte göreceğiz. Ağustos ayının ilk çekilişini geride bıraktık. Hatırlayacağınız üzere Temmuz ayında çıkmayan 3 tane sayı vardı. 14, 39 ve 79 sayıları. Bu 3 tane sayının Ağustos ayı içinde çıkacağını söylemiştim sizlere. 39 sayısı ilk çekilişten çıktı. 14 ve 79 bakalım ne zaman gelecek hep birlikte göreceğiz. Sayılar tabii ki çıkmaya devam ediyor. Biz de yine takibimizi devam ettireceğiz Ağustos ayında. Yine kendi analizlerimize geçtiğimizde son rakamına göre baktığımızda Ağustos ayında son rakamı birlerden, ikilerden ve üçlerden ikişer sayı geldiğini görüyoruz. Son rakamı dörtlerden 5 sayı geldi. Son rakamı 5, 6 ve 10'lardan da üçer sayı çıktı. Son rakamı 7'lerden hiç sayı gelmedi. 8 ve 9'lardan da birer sayı geldi. Burada dikkatimi çeken şeyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Hatırlayacağınız üzere Temmuz ayında son rakamı 7'ler en çok çıkan basamaktı 28 sayı ile. Ağustos ayına girdik. Bakın 7'ler hiç çıkmadı ilk çekilişte. Yine baktığımızda son rakamı 4'ler en az çıkan basamaktı. Toplamda 13 sayı çıkmıştı. Ve yine Ağustos ayının ilk çekilişinde son rakamı 4'ler en çok çıkan basamak oldu 5 sayı ile. Yani hep dediğim bir şey var. Sizlere bir ay önce az çıkan basamak ya da rakamlar bir sonraki ay daha fazla çıkıyor. Ya da tam tersi bir ay önce çok fazla çıkan sayılar önümüzdeki ay daha az çıkıyor. Yine basamak olarak da baktığımızda az önce belirtmiştim basamaklardan kaçar sayı geldiğini. Hatırlayacağınız üzere Temmuz ayında en az çıkan basamak 60'lar basamağı olmuştu. Onu takip eden 30'lar basamağı ve yine 40'lar basamağı olmuştu. Bu 3 basamağa dikkat edelim. Bu 3 basamak Ağustos ayı içinde daha fazla gelebilir yine değerli arkadaşlarım.
Tahminlerimize geçmeden önce Instagram adresimizi hatırlatmak istiyorum. 10 numara tahminler yazdığınızda bizi bulabilirsiniz. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Instagram adresimiz 10 numara tahminler. Her zamanki gibi tahminlerimize yine birler basamağından başladığımızda 1, 2, 4 ve 8 sayıları son çekilişte çıktı. 6 ve 9 sayıları da sondan bir önce çıkan sayılardı. 7 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 3 sayısı da 4 çekiliş olmuş çıkmayalı. 5 sayısı ise 5 çekiliştir çıkmıyor. Birler basamağından beklemiş olduğum sayılar 1, 3, 4, 5 ve 7 sayıları olacak. 1 ve 4 sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. Yine 3, 5 ve 7 beklemiş olduğum diğer sayılar. Onlar basamağına geldiğimizde 10 ve 16 sayıları son çekilişte çıktı. 13 sayısı da sondan bir önce çıkan sayı idi. 11 ve 17 sayıları 2 çekiliştir çıkmıyor. 18 sayısı da 4 çekiliş olmuş çıkmayalı. 12 ve 15 sayıları da 5 çekiliştir çıkmayan sayılar. 19 sayısı 6 çekiliştir çıkmıyor. 14 sayısı da 12 çekiliş olmuş çıkmayalı. Onlar basamağından beklemiş olduğum sayılar 12, 15, 18 ve 19 sayıları olacak. İsteyenler tabii ki 14 sayısını da düşünebilir. 14 sayısı 12 çekiliştir çıkmıyor. O yüzden ben tahminlerim arasında yer vermedim. 14 sayısının çıkacağını düşünenler de yine kuponlarına 14'ü ekleyebilir. 20'ler basamağına geldiğimizde 21 ve 25 son çekilişte çıktı. 21 sayısı son 2 çekiliştir çıkıyor. 28 ve 29 da sondan bir önce çıkan sayılardı. 23 ve 27 2 çekiliştir çıkmıyor. 20, 22 ve 24 3 çekiliştir çıkmayan sayılar. 26 sayısı da 5 çekiliş olmuş çıkmayalı. 20'ler basamağından beklemiş olduğum sayılar 22, 23, 24, 25 ve 26 sayıları olacak. Burada da yine 25 sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. Diğer beklediğim sayılar da bu şekilde. 30'lar basamağına geldiğimizde 33, 36 ve 39 son çekilişte çıkan sayılardı. 32, 34 ve 37 de sondan bir önce çıkmıştı. 30, 31 ve 38 iki çekiliştir çıkmıyor. 35 sayısı da 6 çekiliş olmuş çıkmayalı. 30'lar basamağından beklemiş olduğum sayılar 30, 31, 33, 35 ve 39 sayıları olacak.
Burada da yine 33 ve 39 sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. 30, 31 ve 35 de beklemiş olduğum diğer sayılar 30'lar basamağından. 40'lar basamağına geldiğimizde 44 ve 45 son çekilişte çıkan sayılardı. Aynı zamanda bu iki sayı son iki çekiliştir çıkıyor. 41, 48 ve 49 da sondan bir önce çıkan sayılardı. 43 ve 47 ise 3 çekiliştir çıkmıyor. 40 sayısı da 5 çekiliş olmuş çıkmayalı. 46 sayısı 7 çekiliştir çıkmıyor. 42 sayısı da 9 çekiliş olmuş çıkmayalı. 40'lar basamağından beklemiş olduğum sayılar 40, 42, 43, 46 ve 48 sayıları olacak. 50'ler basamağına geldiğimizde 53 ve 54 son çekilişte çıktı. 51, 55, 56, 57 ve 58 sondan bir önce çıkan sayılardı. 50 ve 52 iki çekiliştir çıkmıyor. 59 sayısı da 3 çekiliştir çıkmıyor. 50'ler basamağından beklemiş olduğum sayılar 51, 53, 54 ve 56 sayıları olacak. 53 ya da 54'ten birinin tekrar edebileceğini düşünüyorum. İkisi de yine tekrar edebilir. 51 ve 56 da beklemiş olduğum diğer sayılar 50'ler basamağından. 60'lar basamağına geldiğimizde 60, 64 ve 65 son çekilişte çıktı. 69 sayısı da sondan bir önce çıkan sayı idi. 63 ve 68 de iki çekiliştir çıkmıyor. 61, 62 ve 67 ise 4 çekiliştir çıkmıyor. 66 sayısı da 9 çekiliş olmuş çıkmayalı. 60'lar basamağından beklemiş olduğum sayılar 60, 61, 64, 65 ve 68 sayıları olacak. 60'lar basamağından en son çıkan 3 sayının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. 60, 64 ve 65'ten en azından bir tanesi, belki iki tanesi de tekrar edebilir. Yine 61 ve 68 de beklediğim diğer sayılar. 70'ler basamağına geldiğimizde 70, 72, 74 ve 76 son çekilişte çıkan sayılardı. 73 ve 75 de sondan bir önce çıktı. 71 ve 80 sayıları da iki çekiliştir çıkmıyor. 77 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 78 sayısı 5 çekiliştir çıkmıyor. 79 sayısı da 10 çekiliş olmuş çıkmayalı.
70'er basamağından beklemiş olduğum sayılar 70, 75, 77, 78 ve 79 sayıları olacak. Burada da yine tekrar ederse 70 sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. 75, 77, 78 ve 79 da beklemiş olduğum diğer sayılar. Her zamanki gibi çıkmayanlar kuponunu sizlerle paylaşmak istiyorum. En az 6 çekiliş ve daha fazla çekiliştir çıkmayan sayılardan oluşuyor. Kuponumuz 14, 19, 35, 42, 46, 66 ve 79'dan oluşuyor. Bir önceki çıkmayanlar kuponundan da 3 tane sayının geldiğini hatırlatalım. 1, 39 ve 54 sayıları bir önceki çıkmayanlar kuponumuzdan çıkan sayılardı. Instagram adresimizi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Birleşik olarak yazdığınızda çıkıyoruz. 10 numara tahminler. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Instagram adresimiz 10 numara tahminler. Değerli arkadaşlarım, son olarak taktiklerle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Instagram'dan bazı takipçilerimiz sormuş. Bir önceki videomuzda taktik vermemiştik. Bu videomda da yine vermeyeceğim taktiğimizi. Çünkü dediğim gibi her ayın ilk çekilişlerinde sayılar tam oturmuyor, dengesiz çıkabiliyor. O yüzden 1-2 çekilişin daha geçmesini bekliyorum. 1-2 çekilişten sonra yine taktik yapmaya ve yine size tavsiyelerde bulunmaya devam edeceğim. Bize destek olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz ve yine videomuzu beğenebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.